Bugün kendime yemek hazırlayacağım. Odamda sessiz sakin oturuyorum, PUBG oynuyorum. Hiçbir şeyden haberim yok. Bir anda ölüyorum, adam beni bıçaklıyor, sonra telefona vuruyorum. Sonra düşmanla güzel güzel sohbet ediyoruz. Sonra düşmanla sohbet ediyoruz böyle sessiz sakin. Telefonu atıyorum oraya, PUBG'den çıkıyorum, düşünüyorum düşünüyorum, ne yapayım ne edeyim. Sonra baktım karnım acıktı. Ne yapayım diyorum. Sonra diyorum kimsenin yapmadığını yapayım, gideyim karışık bir şeyler yapayım. Hemen çıkıyorum, mutfağa koşuyorum. <clears throat> Mutfağa geliyorum, domateslerimi koydum, domateslerimi doğruyorum. Domatesimi doğradıktan sonra sıcağımı getiriyorum. Sucuğumu doğradıktan sonra hemen kenara çekiyorum. Tepsimi koyuyorum. Hemen somunumun üstünü açıyorum. Somunumun üstünü açtıktan sonra bardağımı koyuyorum. Hemen 4-5 tane yumurta kırıyorum. İçine atıyorum. Geçen beni şeyden aradılar ha. MasterChef'ten aradılar. Gel dediler, ben gitmedim. İlle değil gel dediler. Sonra somunumu çektim yumurtalarımı kırdıktan sonra yumurtalarımı üstüne bıraktım, somunun üstüne. Ondan sonra kaşlarımı attım yumurtanın üstüne. Sonra domateslerimi koydum. Sonra gene kaşar koydum. Kaşlarımı koyduktan sonra sucuklarımı iyice koyuyorum. Ama ben güzel yemekler yapıyorum ha. Ben alan kadın yaşadı Kur'an'ıma marifetliyim ha. Neyse kaşlarımı da koyuyorum sessiz sakin. <clears throat> Ondan sonra karabiber atıyorum. Karabiberimi attıktan sonra alıp fırına gidiyorum. Fırına atıyorum. Fırına attıktan sonra geliyorum odama. Sessiz sakin PUBG oynuyorum. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Nereden bileyim fırında somun yanıyor. Koku geldi. Kaçtım hemen, anladım. Kaçtım, geldim, baktım. Errrr, biraz yanmış ama bir şey olmamış, güzeldir. Sonra hemen getiriyorum. Tezgahın üstüne koyuyorum. Hemen bıçağımı alıyorum, kesiyorum. Bak bak bak. Üf. Bak. İyicene kesiyorum. Tabağımın içine koyuyorum. Alıp nereye kaçıyorum? Gene odama kaçıyorum. Hemen masamın üstüne koyuyorum. Sonra olmazsa olmaz Coca-Cola. Kolayı dolduruyorum. Of, buz gibi bir de kola. Kolayı doldurduktan sonra bir parça alıyorum. İlk defa deneyeceğim ha. Ben de hiç denememişim. İlk defa deneyeceğim. Aldım. Bakıyorum, of, tadı çok güzel. Bir parça daha alıyorum. Onu da yiyorum. Elimi siliyorum. Tam pişmesini istiyorsanız açıklama bakın. Valla öyle hoştur, tadı güzeldir yani. Bence deneyin.